Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Evet, PUBG başladım. PUBG'de böyle bir ilerleme kaydedeceğim. İnşallah yapabildiğimiz kadar yapacağız. Yapacaksak böyle iyi oynuyorum. O kadar da değil ama iyi oynuyorum işte. Açılmıyor ki, ne oldu? Açılsana. Hadi be. Heh. What? Ne oldu oğlum? Benim telefonum biraz yavaş olduğu için. Açılsın. Evet, açılıyor. Şimdi ben şeyde oynuyorum. Misafirde oynuyorum. Facebook hesabını açacağım. Facebook'um yok. PUBG'de bilmediğim bayağı şey var. Yani öyle geçiniyoruz. Yoksa ya klasik oynamayacağım, şimdiden söyleyeyim. Direkt klasikten başlamak istemiyorum ben. Arena oynayacağım. Takımlı ölüm maçı, evet gir. Ben direkt bundan başlayayım. Az ikide bir şu pompalıyla başlıyorum. Ölmek lazım ya. Pompalıyla başlamak istemiyorum ben. Adamlar bizi bu arada pompake yaptılar. Altın, altın, platin. Bu arada ben gümüşteyim. Yeni başladım. Bronzdum. Yükseldim biraz. Biraz da. <laughs> Bir şey ilginizi çekti mi? Ben bu arada yalnız kurt olanım. Gördünüz şu 33'lü. 33. şey değil.
I need a weapon.
Pompalı biraz iyi. O kadar da tam şey değil de iyi ya.
Team match, let's go.
Tek atıyor böyle. Ben eskiden 4 parmak oynuyordum.
The blue team has scored for the first time.
Bıraktım. Ne oluyor lan? Adamlar bot mu? Altın altın dedik. Dibinde patladı lan bunlar. Orada. Ne yapıyor lan bu? Öldür lan beni. Öldür abi. Öldürmeni istiyorum ya. Öldür. Helalsin be. Heh. Geç abi. Heh tamam, şimdi pompake. Geliyorum. Şimdi ben başlıyorum abi. Ben pompalı da yapamadım ya. Benim pompalı tek falan atıyor. Dibime inen kişilerin teker teker şak şak yaparım dedim. Demek ki oynayamıyormuş.
Oğlum ne oluyor lan? Bana ne oluyor oğlum? Kötü oynamaya başladım. Dur avga geçeyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, kötü oynamaya başladım. Ne oluyor oğlum bana? Aha. Ya niye sıkmadım ya? Oğlum ben kötü oynamaya başladım. Ne oluyor lan bana?
Target down.
Ay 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 ay. Az canım çok azdı zaten.
Nice shot. Reloading.
Az önce adam dibimde oldu lan. Aha, aha, aha. Bombaladılar burayı. Sıfır geldi, sıfır geldi.
Cover me.
Çıkamıyorum buradan. Heh. Bakalım. Orada adamları gördüm. Hop stop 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 stop. Gel buraya. Ya korkanın çocuğu olmaz lan, yeter delirttiniz lan beni. Ha kilimi çaldı şerefsiz.
Target down.
Adam ölmedi lan. Ne yapıyor bu? Ananı satayım.
The blue team is in the lead.
Oğlum mermim full bitmiş lan. Ne ara bitti? Allah Allah. Oğlum 210 mermi yetmez PUBG. Bak burada bir salak. Artık yok.
Nice shot.
Oradaki gerizekalı öldürdü. Dur lan. 2x burada vardı galiba. Ne olur 2x olsun. İşte bu tamam. Şimdi pompa vakti de. Ben de bunun desenli mi var lan? İlk defa fark ettim oğlum ben de Sky'ın deseni olduğunu.
Bekle, size pompake yapacağım. Ne vuruyorsun lan? İbi ne? Onu vurdum.
Enemy down.
Bakıyorum almaz. Onu avradını orada. Ölmüş. Bakıyor. Hop, bu da gitti. Oradan ne ara vurdu lan beni? Çok kötü oynadım, kusura bakmayın arkadaşlar şu an. İkinci elde toparlarım. İkinci elde toparlarım abi, hiç sıkıntı yok.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ananı avradını. Abi ya çok kötü oynuyorum lan, ne oldu bana? Lan hızlı koş. Adamlar bu saatten sonra çevirirse söverim ha. Ama oradan bakıyor. Çeviriyor, bir dakika, tamam öldürürüz abi, saçmalama ya.
Blue team victory.
Öldürdük. Çok kötü oynadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Az diğer el toparlayacağım ya. Diğer el toparlayacağım çünkü alışma turundayım daha. Diğer el yüzde belki toparlarım. Niye toparlamayayım ki? Tekrar dönelim abi lobiye. Ben öyle barışçı işte barışçı, kozmik karınca, sonra Tugay Gök. Onları izliyorum. Onlardan özenmeye çalıştım. Başaramadık. YouTube'a ben daha yeni başladım. Yapacak bir şey yok. Rızkımız değilmiş arkadaşlar yani. Başlayalım. Siz şunu biliyorsunuz mu ya? Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. Lahmacun, ebe lahmacun.
Team match. Let's go.
Kıyması bol olur, lavaşı da çok olur. Şifalı, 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 şifalı lahmacun. Yılan ol bakayım abi. Onu biliyorsanız yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Atla atla atla. Uf, çok iyi attı. Öldür lan beni yiyorsa. Yiyorsa öldür lan.
The blue team has scored for the first time.
Öldür lan beni. Heh tamam. Sağ olun arkadaşlar. Şimdi yargı modunu açıyoruz.
Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Lahmacun ama lahmacun. Kıyması bulaları, lavaşı çok olur, şifalı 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 lahmacun.
Expired.
Tams o kadar atıyor mu lan? Demek ki çok satılmış abi Tams. Düzeltmişler. Orada.
Clear. Reloading.
Lan çık git. Ya gerizekalı çık oradan ya. Abi gerizekalı mı bu çocuk ya? Delirtti lan beni. Saatlerdir delirtti ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok bağırdım ya. Kendimi kaybettim ya. Git lan oraya. Çıkartmayacağım lan seni. Geber git lan. Neyse. Hiç moral bozmak yok abi. Tamam, daha adamlar 12 oldu. Hiç sıkıntı yok. Toparlamaya başlayacağız. İnşallah. Allahu Ekber. Ne oluyoruz oğlum? Her taraftan sıkıyorlar. Yandım dedikçe buz gibi ayran. Edalı cilveli lahmacun. Hops hops. Bomba geldi. Şuradan da gözüküyorum.
Cover me.
Killing spree for the blue team!
Aç şöyle. Önden ben feda olurum. Yanıma bak abi, nefesini alıyorum.
Reloading.
Abi bu Thompson nasıl bu kadar hasar veriyor ya? Sen oğlum ha. Ananı avradın, kaç. Kaç bak. Arkamdan ben anlamadım. Anlamış değilim, anlamış değilim. Gene çok kötü oynuyorum. Gene çok kötü oynuyorum abi. Ne zaman düzelteceğim kendimi ya? Dur. Hiç antrenman yapmıyorum ki. Ne oluyor abi ya? Bu kadar nasıl hasar verebiliyorlar ya? Sinir oldum he. Bana bombacı Kamil derlerdi. Ben çok iyi bomba atıyorum da. Şöyle tutar.
The blue
Şöyle kaç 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 kaç. Tuttu. <laughs> Tuttu. Bir kişi öldürdüm.
The blue team is in the lead.
Yandım dedikçe buz gibi ayran. Edalı cilveli lahmacun.
Ne oluyoruz amına koyayım? <sighs> Benim bombam tutar. Dur bir tava. Tava saldırısı yapayım ya. Evet, tava saldırısı geliyor. Yandım dedikçe buz gibi ayran. <laughs> Edalı cilvili lahmacun. Aç yolu. Dur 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 dur, tava kovalaması. Aa, öldürüyordum ya. Dur abi ya. Neyse. Avuguma geçeyim. Hadi başlayalım. Başlayalım diyeceğim. Daha 3 killim var. 5 asistim var. Çok killim çalmışlar. Bu kim lan? Bu kim lan? Türk. Ben kolsuz çıktım arkadaşlar. Çok pardon ya.
Killing spree for the red team.
Kolsuzum.
Cover me.
Kolsuzum. Hiç yapacaklarım hiçbir şey olmaz, kolsuzum. Nerede lan adam? Gösterin lan adamı.
You're losing the game.
Sinir oldum ya. Üf.
Team doesn't have a lot of time left.
Pompalı yardı belki.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bak tava denedim. Pompalı da deniyorum.
Kill.
Pompalı ilk öldürüşüm oldu pompa. Birisi geldi, 2 dakika. Şöyle durayım abi. Birisi geldi. Ablam geldi. Açtım. Şöyle durayım abi. Hayır gelmedi. Geçti, ulaştı, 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 ulaştı. Adam göremiyorum lan ben. Bu kar 98'ci kim lan?
Red team victory.
Yenildik. Yenildik abi. Oynayamıyoruz. Bekle abi. Bu mod benlik değildir. Bu mod benlik değildir. 4 kill ne lan? Bekle. Şimdi geliyor. Şimdi oğlum bu King Kong Godzilla geçmedim lan. Neyse boşver. Şimdi arkadaşlar seyredin izleyin abi bak. Arena benlik değildi. Seyredin izleyin abi. Sadece seyredin. Hadi başlıyoruz abi ya. Yargı modu PvP ya. Kim gelirse gelsin lan, topumuz var ya. Öyle de demeyeyim de belki ölürüm ölürüm.
Sustum da. Yani gitti sanmayın beni, yani kapattı sanmayın videoyu. Sadece sustum. Şimdi niye başlamadı bu? Türk'ümüz, Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ama niye siyah?
First point for the red team.
Kan kırmızısı olacak o Türk bayrak da ne ara başladı? Tövbe tövbe. Öldürün lan beni, ben pompalıyla burada yargı bombayı gerçeği açamam. Öldür. Tamam. Abi bak, adamlar bu kadar pençeli olsa bile sağda gideceğim, öldüreceğim, bitecek gidecek, tamam mı? Lan çık git etrafımdan ya. Oğlum adamlar havada vuruyor, bir dakika. Korktum ben. Oyunun oyna lan. Çok kastı, bir dakika. Efsane kasıyor ya. Öf. Kolsuz çıktım mahalleye. Mahalleye kolsuz çıkınca ben.
Nice shot. Reloading.
Ben bilmiyorum.
Enemy down.
Aslan. Aha, gel oğlum. Ne yapıyor lan? Abi adam dibime gelince deli gibi kasıyor ya. Bu telefon mal oldu ya. Ulan kasmayacaktı oraya. Hayır. Görmedim.
Clear. Cover me.
Lanet olsun. Çek lan önümü. Uçurun önümü lan. Dörtmeyin lan beni.
The red team
Oğlum bu AVM'ciler bana mı söküyor lan?
No mercy. Reloading.
Killing spree for the red team.
Bir dakika. Bir dakika. Ne bak abi, mal gibi kasıyor ya. Mal gibi kasıyor ya. Deli oldum ya. Şaka mı lan bu? Adam <laughs> tövbe tövbe.
Killing spree for the red team.
Göt deliğinden çıkıyor sanki ya. Aç lan yolu. Şaka mı lan bu? Ananı avradını. Kendi kendiliğinden bir şeyler oldu lan buna. Ben böyle oyunun amına koyayım.
Be careful. You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şuna bak ya. Delirttiniz lan beni.
Target down. Cover me. Reloading.
Ne oluyor lan? Çok fena kastı.
Red team victory.
Şuna bak, deli gibi kastı abi. Şaka mı lan bu? <clears throat> 5 kill çok düşük bir kill. Daha yeni başladığım için öyle öyle şeyler olabilir. Yapacak bir şey yok. Bu kadar. Görüşürüz. Bir dakika, ne oluyor? Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.